Merhaba arkadaşlar, bu güzel beraber Mustafa ile Monstel Battlr oynayacağız. Yanımda Mustafa var dediğim gibi. Biz biraz geçtik. Ufacık bir otuz level, Mustafa da yirmi dokuz. Ufacık gelişmiş olabiliriz bir günde. Ve yanlışlıkla videoya başlamayı unutup maça girdik.
Arkadaşlar
Ve arkadaşlar nereye bakıyorsunuz oraya gidiyor böyle şey.
arkadaşlar oyun biti Arkadaşlar oyun bitince hemen Pigo oynayacağız değil mi abi?
Bunu dediğin için hayır.
Al bakayım.
Mustafa ben bilerek... Ay Mustafa seni dövsünler istiyorsun. Ben bir bombe. Piu piu piu. Arkadaşlar Mustafa'yı bugün otuz yapıp... Lan yürüyememişim. Bugün Mustafa'yı otuz level yapıp hemen Mustafa ile yeni bölgeye gideceğiz. Oraya otuz level'da gidiliyor. otuz level biz bıkmadan kastık. Ee, boş boş. Rengarenk sıkıyorum. Ben küçüğü aldım abise.
O.
Abisi ben küçüğü aldım. Aa! Sen hepsini almışsın ya. Ay pardon, ben hepsini almışım. Boss bende. Sen sadece anca bir tane küçük kes.
Tamam.
Biz neleri kesiyoruz. Bir de tamam diyor. Gel yanıma. Şu pijan. Nice. Gel. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Gel lan. Oo, baskın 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 basındır yaptılar adamlar. Şey. Oyunun şöyle bug'u var. Adamlar bir sonra önceki bölgeye gelemiyor. Musa sen gir. Biraz aksiyona gireceğim. İlk önce seni atayım. Aksiyon bombam da o benim. Geliş bombam. Al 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 al. Musa ben abisi bundan sonra sopacıyım ya. Herkes döveceğim. Al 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 al. Hepsine tokat manyağı yapıyor. Kafanı. Musa bana bir can bas. Ben çünkü e, kılıççıyım, benim canım azalıyor. Aslında silahşörü daha çok seviyorum da.
Ben
Musa mükemmel gelmedi bu arada, mükemmel bir yere attın kesinlikle.
Tamam dur. Atacağım.
Ya Musa canı full abisi ya. Ne atıyorsun arkadaş? Aa, arkadaşlar görmemişim görmemişim görmemişim. Vur. Musa sen silahşörsün abisi. E, görevini yap. Hayır ben de dur görevimi yapmalıyım. Bom bombaların ardından giren Ahmet. Duldu dul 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 duldu. Vergi otuz iki bin miydi? otuz beş binde yeni silahımı açacağım. Musa'nın parası yirmi dokuz bin. Musa sanırım direkt e, benim alacağım silah gidiyor direkt. Benim silahımı almıyor şu anki.
Lan gel lan. Oğlum silahşörle kapış, alırım aklını. Bir bombama bakarsın. Sonra ne yaptın sen buraya? Anama bugün yapmış Mustafa burayı. O be öldü. Mustafa senin yüzünden öldü. Ya Mustafa ya arkadaşlar. Mustafa yüzünden bu maç boss'a gidemeyeceğiz. Ben otuz bir level oldum. Mustafa hala nasıl? Mustafa ben bayıldım. Ben bilerek arkadaşlar öldüm. Mustafa sen de direkt öl.
Bu
Boss'a gitmeye hiç çalışma.
Tamam ben de öleceğim.
Şu an yüz tane bir daha. Dur arkadaşlar ben şimdi Mustafa'da kendimi kurtaracağım. Siz kimsiniz oğlum? Çıkın.
Ama sadece.
Ya ne vuruyorsunuz ya, ben bir abime şöyle bir şey basayım diyecek. So bir durun lan diyecek şöyle. Hatta Mustafa'yı dur ya, ben kendim oynayarak otuz level mi yapsam? Şu ikisini keseyim. Eğer otuz level olmazsa zaten direkt ölecek. Mustafa otuz level olmayı düşünüyor musun? P T atladı, Mustafa atlayamadı. Kafasına kafasını sık. Ve atlayamadı. Ve belki görev onu atlatır. Evet Mustafa artık otuz level'dı. Evet ben öleyim arkadaşlar, bir şey olmaz. Şu an Mustafa'nın üstüne tüm hepsi gelsin. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şu an siz Mustafa'yı görmüyorsunuz. Ben ondan otuz level oldum. Hepsi girsin. Oy arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa'nın içinden geçtiler. Şimdi Mustafa yeni bölgeye geçiyoruz otuz level'lık. Ne düşünüyorsun?
Bakın orada bir sürü canavarlar var.
Aynı olabilir arkadaşlar. Ben aynı diye düşünüyorum. Yani bir fark olmayacak.
Galiba iskelet var.
Ne alaka? İskelet en sonunda olur çünkü orası arkadaşlar mezarlık.
Galiba arkadaşlar
Aa galiba grili bir şey olacak. Grili bir şey. Çünkü galiba aa Mustafa'nın arkadaşlar şansımıza şarjı bitti.
ben de evet.
Mustafa bari izlesin, ben kendi başıma hemen şöyle. Arkadaşlar zaten benim şarjım çok iyi gördüğünüz gibi sekiz. İşte gidiyorum bir şey demeden gönlümün için. Neyse. Bence grili bir şeyler, yani siyahlı gibi bir şeyler olacak. Bence.
Bence zombi olacak galiba, zombi.
Yoksa zombi ne alaka?
Gidiyorum zombi.
Ne yapacağım? Buradan mı geçeceğim? Askeri alana benziyor. Bende de tüfek var ya. Tam askeri alan.
Yok, burada askeri alancılar varmış.
Evet.
O bıçaklamaya geliyorlar benim bıçaklamaya.
Askerler var.
Burada o bug var mı? Var. Ay karttan burada o bug yok diye. Çünkü o bug arkadaşlar hiçbir şey yapamazsınız. Bu arada elimdeki pet on beş binlik yumurtanın peti. Ve ben oyunun adını söylemeyi unuttum galiba ya. Ne söylediysem bir daha söyleyeyim çünkü hatırlamıyorum. Şimdi söylememiş olurum. Monster Battle. Battle pardon. Monster. Ya ölsene zıplayıp. Bu kaşında sende bıçak varsa bizde de sopa var birader. Bu arada burası çok zor ha. Buraya ne? Ama burada iki can hakkımız var. Kanka sen ne yaptın? Arkadaşlar bunun bossları okçu anladık. Hem çok zor hem de abi adam uzaktan vuruyor ya. Canı çok, hasar çok. elli level'lık okçu yani. Yani canı bir zahmet ama yani yüksek olsun.
Arka, arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bizim
Ben şimdi su içmeye gidiyorum.
artık tuvalete gittiğini falan filan Mustafa artık söyle söylemeyecektim arkadaşlar. Arkam bile bakmıyorum. Arkam bakarsam. Gol gol la go. Bir bombanın gücü işte. Well. No no. Ya trollendim ama. Ya. At işte. Askeri alan mıdır artık nedir? Ha tamam, buradan da geçemiyorlar. Şöyle arkadaşlar bir dodge sistemiyle çiu diye.
Arkadaşlar ben geldim şimdi. Arkadaşlar ben geldim.
A sopayla hepiniz tokatlarım oğlum. Zaten öleyim çok zor. Şöyle iki kişi girmeniz lazım. Çünkü arkadaşlar şöyle ya da başka biri de gelebilir, illa arkadaşınız değil. Abi orada biri böyle okçunun etrafına dönecek. Okçu ona vuracak, diğeri de okçuya sıkacak. Arkadaşlar şöyle diğer hem silahının parasına da bakayım. Bakalım kaçmış. otuz iki bin sniper. Bakın petlerde seksen binlik var. Sonra zaten Robux'a geçiyor. Ee, bende on beş binlik var. Oranın rare'ı. Rare'ın şansı yüzde zaten doksan beş. Şaşırmamalı.
Şöyle gördüğünüz gibi hemen göstereyim size petimi. Şöyle dokuz level. Gücü on can veriyor, on sekiz vuruyor, on defensi var ve on da şansı var. Benim eski sekiz level'lık petimize dört can veriyor, sekiz güç arttırıyor, on defensi var ve on dört kristali. Yani ee, adını unuttum. Yani şans. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.